Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Oppo'nun tam kablosuz Bluetooth kulaklığı Oppo Enco W elli bir modelini yakından inceleyeceğiz. Tasarımsal olarak oldukça şık ve sade olan kulaklık kulağa çok rahat bir şekilde oturuyor. Şarj kutusuyla birlikte elli beş nokta beş gramlık bir ağırlığı ve tasarımıyla cepte çok rahat bir şekilde taşınabilmesi önemli bir artı. Kulaklıklara geldiğimizde yedi milimetrelik dinamik sürücüler kullanan Enco W elli bir modelinde aktif gürültü engelleme sistemi de yer alıyor. üç mikrofon ile sağlanan bu gürültü engelleme sistemi şaşırtıcı seviyede güzel çalıştığını deneyimlediğimizi söyleyebilirim. yirmi beş miliamper her bir kulaklığın dört yüz seksen miliamper şarj kutusunun bataryası ile üç buçuk saate varan bir tek şarj kullanım sağlayan cihaz, şarj kutusu ile yirmi dört saate kadar kullanım sağlıyor. I P elli dört sertifikasıyla da hem yağmurlu havalar hem de spor sırasında rahat rahat kullanılabiliyor. Kulağa çok güzel oturduğu için kafanızı sallasanız bile kulağınızdan çıkmıyor. Kulaklıkları akıllı telefonunuzla hızlı bir şekilde eşleştirebiliyorsunuz. Şarj kutusunu her açtığınızda bağlantı otomatik olarak hemen devam edecektir. Kızılötesi optik sensörler kulaklık takıp takmadığınızı algılar ve buna karşılık dinlediğiniz sesi duraklatır veya oynatır. Bu sayede her seferinde telefonunuzu çıkarmanız gerekmez. Siz de son model Bluetooth bir kulaklığa sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.